Ne? Fatiha.
Şurada.
Orada okuma değil.
Rakam.
İki yeşil.
Orada rakam rakam.
Tamam mı?
Hadi söyle Miktat dede bayramın beyaz olsun de bak.
Muttat muttat. Dede. Bayanın beyaz olsun.
Sen.
Hatta da bayramın kutlu olsun.
He.
Yok ben.
Sen de tamam.
De. De. Muttat muttat. Muttat. Dede. Bayanın kutlu olsun.
Aferin.
Baba bu çocuk nerede?
He.
Adı ne?
Burada Miktat dede işte. Muhammed.
Hı hı.
Muhammed Miktat. Ha.
Baba.
Çocuk da adam ama.
Baba.
Yok.
Çocuğun adı Mehmet mi?
Tamam. Bana Miktat dede bayramın mübarek olsun diye bir kere daha.
Dedi.
Bir tane daha de.
Yok deme.
<laughs> Bir tane mi diyorsun?
Bir tane dedim. Ha?
Duanı da oku tamam o zaman. Bitsin.
Öyle oldu mu?
Elini aç da oku.